Bak, Eylül ayı burç yorumunuz. Başak burcu, ayın büyük bir bölümünde Güney burcunuzda bulundurmanın yanı sıra, para gezegeniniz Venüs'ün olumlu etkisine sahip olması ve yirmi altısından itibaren havadaki büyük üçgen ile, bu dönemde refah çok güçlü olacak. Geliriniz artmayı bırakmayacak ve kendinizi güçlü ve hayal ettiğiniz birçok şeyi yapabilecek kapasitede hissedeceksiniz. Sosyal hayatınız çok yoğun olacak ve pillerinizi yeniden arz etmenize ve enerjinizi geri kazanmanıza yardımcı olacak çok tatmin edici eğlence ve rahatlama anlarının tadını çıkarabileceksiniz. Aile hayatında, ailenizin bir üyesiyle olan bir yanlış anlamayı mümkün olan en kısa sürede düzeltmelisiniz. Her şeyden önce, durumun daha büyük bir soruna dönmemesi için hayaletlerin olmadığı yerlerde hayalet görme eğiliminize dikkat edin. Bak, Eylül senin için nasıl olacak? Meslek gezegeniniz ve burcunuzun hükümdarı Merkür ve Venüs'ün bu dönemde size biraz rahatlamanız ve yükümlülüklerinizde dinlenme anları bulmanız için olumlu yönler göndermesinden yararlanın. Patronlarınız veya üstleriniz, şirketteki konumunuzu iyileştiren çabalarınızı ve çalışmalarınızı takdir edeceklerdir. Onundan itibaren, Venüs'ün iletişim evinize girmesiyle mali durumunuzda bir yön değişikliği, gelirinizde yeni bir yön olabilir. Ancak çok olumlu olacak ve size daha büyük faydalar sağlayacaktır. Bak, bu ay, akta, iler biraz karmaşık olacak ve her ne kadar burcunuzda güney olsa da, sizi daha batan çıkarıcı kılan o özel parlaklığı ve çekiciliği size veriyor. Ak gezegeniniz Neptün hala geri harekette. Bu nedenle, çekiciliğiniz veya sevgiyi çekme yeteneğiniz olmadığı için değil, duygu ve hisleri nasıl yöneteceğinizi çok iyi bilemeyeceksiniz. Bir ilişkiniz varsa, fikir ayrılıkları daha önemli olacak ve duygulardan daha fazla mevcut olacak ve sevilen ki biraz tavizsiz olacaktır. Tavrınız da ayrı derecede kritik olabilir ve bu, sevginin hakim olması için uygun bir ortam yaratmaz. Başak burcu, amacınız, uyumu yeniden kazanmak için kendi ihtiyaçlarınız ve sevdiklerinizin ihtiyaçları arasında bir denge bulmak olacak.